İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım benim. Bu akşam sizin için güzel bir fal yorumu yapacağım. Güzel enerjimle kapattım. İnşallah her şey hayrınıza ve güzelliklerle çıkar diliyorum. Evet arkadaşlar, e, Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. E, bilgi almak isteyen, fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Oradan bıraktığım linkleri tıklayarak tüm canlı yayınlarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu arada hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Destekleriniz için hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Ee, bu biblomu koydum bugün. Bazı şeyleri güzel yaşamak, rahat yaşamak için görmeyin, duymayın ve bilmeyin arkadaşlar. Bu size çok çok iyi gelir. Ee, bundan sonraki hayat felsefenizde o olsun ve kendiniz için yaşamaya devam edin. Hiçbir şey sizden daha değerli değildir. Hiçbir şey sizden önemli değildir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Evet. Falımı açmadan önce şöyle bir baktığımda falımda çok güzel nasipler, kısmetler ve balıklar görüyorum. Bakın burada bir kaplumbağa kabuğu var. Sanki bu falı ev almak, ev için niyet edilmiş. Burada da bir tane balığımız var. Nasipler, kısmetler arka arkaya gelecek. İnşallah şükür diyelim ve hayrınıza açalım. Hayırlı akşamlar dileyerek. Hmm, şöyle bir inceleyelim. Arkadaşlar bir yol ayrımına gelmişsiniz ama bu yol ayrımı çok güzel bir yol ayrımı. Sanki sevdiğiniz biri için, sağlığınız için ya da ee, yani bir iş için başka bir şehre gideceksiniz. Uzun zamandır beklediğiniz bir iş veya bir tayin olabilir. Bir göz aydınlığı haberiniz var. Bakın e, bu habere çok sevineceksiniz. Haberi alır almaz hemen gitmek isteyeceksiniz. Şu an nişanlıysanız, evliyseniz kafanıza sadece bu sıkıntı var arkadaşlar. Hani ne yapacağım? Eşimden ayırayım. Eşim burada kalacak, ben orada kalacağım, sevdiğim burada kalacak diye kafanıza kaygı ettiğiniz konu bu arkadaşlar. Yoksa e, bu olayı duyduğunuzdan beri çok sevinçli görüyorum. Çünkü çok güzel yollarınız çıkmış. Yolunuzda duygusallık yaşıyorsunuz. Dediğim gibi bu sevdiğiniz insanlardan ayrılmadan dolayı yaşanan bir duygusallık arkadaşlar. Ama her şey çok çok güzel olacak. Bakın çok güzel, temiz ve ferah yollarınız var. Hayırlı işleriniz var. Hayırlı işler için kapattık. Ee, yani güzel çıksın diye. Bakın yolunuzun sonları hep ferah ve temiz gidiyor arkadaşlar. Sanki artık şansınız açılmaya başlamış da bu saatten sonra her şeyin hayırlısını ve güzelini e, göreceksiniz arkadaşlar. Bakın şurada çok güzel bir bitiniz çıkmış. E, ummadığınız yerden, beklemediğiniz anda, eliniz dardayken, sıkıntıdayken e, bir para gelecek ama bu para sizi çok şaşırtacak. Beklemediğiniz bir yerden gelecek üstelik.
Bakın iki kişi e, dudak dudağa vermiş böyle fısır fısır bir konuşma var. Yakın zaman içerisinde burcunda terazi olan ya da yükseleni terazi olan bir kişiyle çok güzel bir gönül ilişkisine başlayabilirsiniz. Bu gönül ilişkisini e, kısa bir süre kimsenin duymasını istemiyorsunuz. Saklı gizli görüşebilirsiniz ama hayırlı bir gönül işi görünüyor. Sanki bu kişi sizin kafa denginiz. E, uzun zamandır da arayıp da bulamadığınız bir kişi. O yüzden hayırlı bir kısmet ve nasip görüyorum arkadaşlar. Ve şurada da bir ödülünüzü görüyorum. Bir başarı ödülü. Bakın görüyor musunuz? Bir Oscar ödülleri olur ya, öyle bir ödül alacaksınız siz. İşinizde, e, mesleğinizde, okul hayatınızda dereceyle ve güzelliklerle bitireceksiniz arkadaşlar. Ve hayatınızda böyle bir çoğalma var. Bebek bekleyenler için daha yeni ana rahmine düşmüş bir bebek haberi ya da hani bir iki ay içerisinde hamile kalmak için iste, için e, isteyenler de böyle bir bu sene içerisinde bir hamilelik haberi olacak sizin de. Hiç merak etmeyin, kaygı etmeyin, e, sıkıntı etmeyin. Ne kadar sıkıntı ve stres yaparsanız o kadar her şey sizden uzaklaşır. Uzun uzadıya giden bir yolunuz var. Bu yolda bir kırgınlığınız, bir küskünlüğünüz olmuş. Bakın bir eşek kafası çıkmış. Sevdiğiniz insan veya eşinizin size bir pişmanlığı var arkadaşlar. Bir eşeklik etmiş ama e, iki gün veya iki ay önce yapmış hatta bunu. E, ama e, dediğim gibi çok saf ve temiz bir kalple, hani elinde olmadan, istemeden, lafının veya hareketlerinin nereye gittiğini bilmeden sizi kırmış. E, bu yüzden hala farkında değil ama siz ona çok kırgın ve üzgün duruyorsunuz. Hatta ona sinirli duruyorsunuz arkadaşlar. Ama yapmayın derim, sırtınızı dönmeyin derim. Çünkü bundan haberi yok adamın. Gerçekten çok saf ve iyi niyetli, saf ve iyi niyeti yüzünden zaten çok şey kaybediyor. Hani kaybediyor dediğim, çevresi tarafından çok kullanılıyor arkadaşlar. E, bu çok zoruna gidiyor ama olsun diyor, Rabbim bilsin deyip geçiyor. Bakın, hmm, siz eşinizle veya e, ailenizle arada kalmışsınız arkadaşlar. Bir tarafta sanki eşiniz, sevdiğiniz insan var ya da sevdiğiniz kişi partneriniz olabilir, ailenizin istemediği. Bir tarafta da siz varsınız, bir tarafta da aşkınız var arkadaşlar ortada. E, bir arada kalmışlık durumu var. İçinize çok dert ve sıkıntı etmişsiniz. Karnınız öyle bir şişmiş gibi bakın, patlayacakmış gibi. İçinize boşaltsanız böyle her şeyden kurtulacaksınız, rahatlayacaksınız ama şu an için öyle bir durum yok. Hala içinize atmakla meşgulsünüz, öyle de kalacaksınız. Ee, bakın çünkü biri size habire böyle e, kavga etmeniz için ya da e, birbirinize geçmeniz için kemik atma hani derler ya, affedersiniz, teşbihte hata yoktur. E, size böyle parça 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 bir şeyler atıyor ki hani kavga edelim, birbirimize geçelim, sizin moralinizi bozmak istiyor, sizin e, sıkıntınızı çoğaltmak istiyor. Ve siz e, bakın büyük bir kalabalığın içerisinde şöyle boynunuzu bükmüş yalnız duruyorsunuz. Aile büyüklerinizden bir tane erkek var. Baba olabilir, dede olabilir arkadaşlar. Bunun bir sıkıntısı var. Ya eşiyle ya ailesiyle ilgili. Kendi e, köşesine çekilmiş düşünüyor. Ama bu insanın e, bir sağlık sorunu var ciğerinden veya e, hani orta bölgeden, böyle göğüs bölgesinden. Bu sağlık sorunu sıkıntılı görünüyor. Ama bu zor zamanda siz ona destek olacaksınız. Ve bir an önce atlatmasını sağlayacaksınız ama dediğim gibi e, çevresindeki insanların da e, yaklaşımı ve anlayışsızlığı onu biraz daha böyle yıpratmış. Her şey sanki onun üstünde ama kimse görmezden geliyor. E, güzel bir filiniz çıkmış. İlk başta da dedim. Yakın bir zaman içerisinde sizin ev düşünceniz varsa bakın bir eşya değişikliği. Eşya değişikliğin yanında büyük bir hazine sandığı çıkmış. Ee, size bir başınıza talih kuşu konuyor. O evi alacaksınız. Bakın dört rakamı çıkmış burada. dört ay veya dört hafta içerisinde o imzalar atılacak. O evi alacaksınız siz. Ev epeyce büyük. Bayağı bir borca ve sıkıntıya gireceksiniz. Ama hiç merak etmeyin, altından kalkacaksınız. Evet, o evi alabilmek için de bakın burada bir araba var. Arabayı elinizden çıkaracaksınız. Daha sonra yenisini alacaksınız ama şu an için görünmüyor. Ama o arabayı da satacaksınız siz. Elmanız çıkmış arkadaşlar. Temiz ve saf, iyi niyetli birisi ama içinde bir kurt var. Size biri yardım etmek istiyor ama içinde art niyet olan bir kişi. Bu kişiye kesinlikle evet demeyin. Beklemede kalın arkadaşlar. Kendi yağınızla kavrulursanız sizin açınızdan daha iyi olacak. Ne başınıza kaktırırsınız ne de o kişinin e, yani aşına su katmış olursunuz. Çünkü bakın tencereniz zaten çok güzel bir şekilde kaynamaya başlamış. E, güzel paralar ve güzel e, dilekleriniz, dualarınız var. Her şey zamanla ve sırayla olacak ve gerçekleşecek. Hiç merak etmeyin. Her şeyin hayırlısını ve en iyisini isteyin ve dileyin arkadaşlar. Ee, bakın geçmişe dayalı bir mesele yüzünden bazı şeyleri geride bırakmışsınız ve kapatmışsınız siz. Olayları çözmeden kapattığınız için içinizde böyle bir şeyler kıvranıyor. Bir acabalardan bir merak. Hani e, bir şeyleri kanıtlamak istiyorsunuz artık siz. Yani bir şeylerin artık olmasını istiyorsunuz arkadaşlar. Bir kanıt e, lazım size. Bu kanıtı toplayacaksınız. Siz sevdiğiniz bir insanın bir ayıbını bulacaksınız. Şüpheleniyorsunuz çünkü. Emin olun bu şüpheyle yaşamayacaksınız. O kişiyi bir konuda dediğim gibi e, kafanıza dert olan, sıkıntı olan konusunu bulacaksınız. Bakın yakın bir arkadaşınızın veya yakın bir dostunuzun zaten ailevi olarak bir sıkıntısı var. O size dert yanıyor. Siz de ona böyle E, destek olarak eşinin yaptıklarını kanıtlayacaksınız ve onun ayrılmasını sağlayacaksınız. Uzun zamandır zaten bunu kanıtlamaya çalışıyor ama bir türlü beceremiyor. Siz buna yardımcı olacaksınız arkadaşlar. Uzayan, hala devam eden bir borç. Siz birine para vermişsiniz. Almaya çalıştıkça o adam sizden kaçıyor. Bir dolandırılma, bir kandırılma olayınız olmuş. İyi niyetinizden. Ama artık çok temkinli yaklaşıyorsunuz herkese. Çok fazla düşünceli görüyorum size. Çok düşünüyorsunuz. Bu sene tarlayla, bağla, bahçeyle ilgilenen arkadaşlarımız çok bereketli bir yılınız olacak. Bakın başaklarınız çıkmış burada. Bereketiniz günden güne artacak. Ama e, etrafta gezen sinsi düşmanlarınız, yılanlarınız çok arkadaşlar. Bu yılanları çevrenizden hiçbir zaman e, tabii ki olacak insanın düşmanı yılanı. E, ayıramazsınız ama sizi izlemekle kalacaklar arkadaşlar. Sürekli bir izleme olayı görüyorum burada. Yani hep izleniyorsunuz, hep takip ediliyorsunuz ve kıskanılıyorsunuz. Hani sizin o çok sevdiğiniz, yüzünüze gülen dostlarınız var ya. Aslında içten içe size karşı çok e, kıskanıyorlar ve fesatlanıyorlar. Bakın çünkü çivileriniz çıkmış burada. İçten içe var ya, sizin bir yamuğunuzu, sizin bir hatanızı bulmaya çalışıyorlar ama bulamayacaklar. Emin olun, içiniz rahat olsun. Çünkü çevrenizde kendinizden çok söz ettiriyorsunuz. Gerek duygularınızla, gerek yaptıklarınızla, gerek giydiklerinizle arkadaşlar. Bir bayan çıkmış burada. Sıkıntısı olan sıkıntısını tez zamanda atacak. Yarım kalan bir iş çıkmış arkadaşlar. O işi tamamlayacaksınız. Bakın çok güzel bir ördeğiniz ve yavrusu çıkmış. Bir anne çocuğu için çok tasalanıyor. Annenizle ilgili bir sıkıntınız varsa ya da annenizin size bir sıkıntısı varsa arkadaşlar, e, çocuklarından birinin bir derdi bir tasası var. İki tanesini sırtına almış ama kafasında o çocuğunun sıkıntısıyla dolanıyor. Bu çocuğu ailesinde veya yuvasında mutsuz görünüyor. Eşiyle sıkıntıları ya var ya para konusu var. Ama anne uzaktan izleyip kahroluyor arkadaşlar. Bu sizin anneniz de olabilir, kayınvalideniz de olabilir dediğim gibi. Çünkü e, size telefon açıp da soramıyor, çekiniyor. E, sizinle ilgili bir dedikodu çıkmış, bunu duyacak. Sırtında bir kamburu var çünkü. O kadar çok size düşkün ki. Ama siz e, belki gelin, belki e, kız bilmiyorum ama bir konuda çok kırılmışsınız. Kırıldığınız için ailenize ters düşmüşsünüz. Aranızda sıkıntılar var. Bakın büyük bir kalp kırıklığı var. Bu kalp kırıklığını onarmaya çalıştıkça daha da yaralar açılmaya başlamış. Hem o taraf için hem sizin için. Çünkü anne de yaralı duruyor. Çocuk da yaralı duruyor. Bakın birbirine sırtlarını dönmüşler. Herkes kendi halinde, isminde veya soy isminde S harfi olan bir kişi Böyle bir şeyler için konuşup arayı düzeltmeye, arabuluculuk yapmaya çalışıyor ama e, bayağı bir soğuma gerçekleşmiş. Bakın kalp ikiye bölünmüş. Çünkü araya bir kırgınlık ve bir küslük görülmüş. Yapılan adaletsizlik, yapılan bazı e, durumlardan dolayı ara iyice açılmış arkadaşlar. Bakın şurada e, kendi kendine akıtılan bir gözyaşı var. Çok duygusallık. İçinde aslında iki tarafında biriktirdiği, söyleyemediği duygusallığı var. Belki de bu yüzden arkadaşlar, çünkü çok duygusal içerisinde ve etrafta böyle yaparak başkalarına fırsat ve laf veriliyor. Bunun farkında değiller. Çevredeki insanlar hep bu konuda konuşuyor. Evet arkadaşlar, falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Özel bakım yaptırmak, fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana oradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca e, Instagram hesabıma e, üye olup takip ettikten sonra da orada bıraktığım linkleri tıklayarak canlı yayınlarıma ücretsiz olarak katılabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hayırlı geceler diliyorum.